Bir gaz soluyorsunuz. Birkaç saniye içinde ışıklar sönüyor. Bedeniniz orada ama siz yoksunuz. Peki narkoz ya da anestezi nasıl oluyor da bilincinizi kapatabiliyor? Anestezi aslında beynin elektriksel devrelerini geçici olarak susturan bir büyü gibi çalışır. Ama bu büyü sihir değil, saf kimya. Birçok anestezik madde beynimizdeki GABA adlı kimyasalı taklit eder. GABA, nöronların sessiz kalmasını sağlar. Yani nöronlara konuşma, hiçbir şey hissetme der. Bu maddeler bilinci oluşturan beyin bölgeleri arasındaki iletişimi keser. Acı, korku, zaman algısı, hatta benlik hissi hepsi bir sisin içinde kaybolur. Ama ilginç olan şu ki anestezi sadece bilinci kapatmakla kalmaz, hafızayı da siler. Bu yüzden olan biteni hiç hatırlamayız. Zihin bir nevi uyuyan ama uyumayan bir duruma gelir ve sonra anestezi etkisini kaybeder. Beyin yeniden konuşmaya başlar. Bilincin ışığı tekrar yanar. Ama her zaman her şey planlandığı gibi gitmez. Nadir de olsa bazı insanlar anesteziden sonra uyanamaz. Bu duruma uzamış bilinçsizlik denir. Beyin tekrar çalışmakta zorlanır. Tıpkı fişi çekilmiş ama geri takılmamış bir bilgisayar gibi. Neyse ki bu çok nadirdir. Tıbbın geldiği noktada her geçen gün daha güvenli yöntemler geliştiriliyor. Ama bu durum bilincin ne kadar kırılgan olduğunu da gösteriyor. Yani çok da korkmamıza gerek yok. Modern bilimin bir düğme gibi bilinci açıp kapatabilmesi insanı biraz ürkütüyor, değil mi?